Ne kadar bu?
üç yüz lira.
Çokmuş. Sen bunu bize elliye ver, bir indirim falan.
Mümkün değil beyefendi ya.
Tamam hadi fiş falan da almayız ya.
Maalesef indirim yok.
Tamam kutusu da kalsın. Bağcıkları da verelim size. Çocuk eski bağcıklarla kullanır. Yap bir şeyler.
İndirim yapamıyoruz maalesef beyefendi.
Bak Ramazan mübarek gün ya, bir sevap işte bir şey.
Ramazan değil ki beyefendi, ne alaka?
Ne var lan yakın tarihte?
Kütüphanecilik haftası baba.
Bak kütüphaneciler haftasıymış ya, bir sevaba gir bir şey.
Yok, gerçekten yapamam.
Ya ağlatıyorsun şu çocuğu, yazıktır yani, yap artık bir şey, alalım şunu hadi.
Maalesef.
Yapmıyorum.
Benimle alakalı bir şey değil. Ne yapayım beyefendi?
Yakarım. Ay, yaklaşma!
Dur.
Allah belamı versin yakarım. Çocuğu da kendimi de.
Beyefendi bir sakin.
Yap lan bir şeyler.
Tamam iki yüz doksan beş olsun.
Yap! Yeah! beş lira beş liradır. Hadi alıyoruz. Hmm, peki bir indirim yapma şansınız var mı pazarlık?
Maalesef son fiyat.
Yok mu? Ay pardon. üç yüzlü değil mi bu?
Evet.
Ben üç yüz elli vereyim. O elliyi de benim sığır gibi indirim sorduğuma sayın, olur mu? Kusura bakmayın, bilmiyorum.